Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz, Karaca üçlü saklama kabı, fiyatı üç yüz lira. dört renk macaron kase seti, fiyatı kırk lira. Üçlü mikrofiber temizlik bezi, fiyatı altmış lira. Kapaklı yumurta saklama kabı, fiyatı doksan lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Cam mikrodalga mısır patlatma kabı, fiyatı yüz lira. Bulaşık makinesi tablet saklama kabı, fiyatı yüz lira. Su dalgası saç maşası, fiyatı üç yüz elli lira. Kiji, portatif buharlı kırışık giderici dikey ütü, fiyatı üç yüz yetmiş lira. Emsan döküm kek kalıbı Gold, yirmi dört santimetre, fiyatı iki yüz elli lira. Emsan yirmi dört santimetre döküm kek kalıbı, fiyatı yüz altmış lira. Sürgü kapaklı soğanlık, limonluk, çerezlik, fiyatı yirmi beş lira. Paket poşet mandalı, otuz adet, fiyatı kırk lira. Sihirli küre, beyaz led tablalı, fiyatı üç yüz lira. Philips Azur iki bin dört yüz watt buharlı ütü, fiyatı yedi yüz lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Altus su ısıtıcı, fiyatı üç yüz lira. Yuvarlak pomponlu katlanabilir düzenleyici sepet, fiyatı yetmiş beş lira. Dolap içi düzenleyici raf, fiyatı kırk lira. Metal beş katlı pantolon ve eşarp askısı, fiyatı yirmi beş lira. Özel tasarım, kaydırmaz kadife elbise askıları beşli, fiyatı yirmi lira. İkili çamaşır sepeti, fiyatı yüz on lira. Şık takı kutusu, fiyatı otuz lira. Ahşap ayak, mermer büyük beton saksıda, Difenbahya, fiyatı yüz lira. Lif ipliği beyaz, krem, sarı, pembe renk, fiyatı altmış lira. Paslanmaz yedekli tuvalet kağıtlı, fiyatı yüz lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Silikon banyo tuvalet ve klozet temizleme fırçası ve tutucu, fiyatı yirmi lira. beş parça akrilik metalize kaplamalı lü banyo seti, fiyatı yüz yetmiş lira. Etli çember model sarkıt avize, fiyatı doksan lira. otuz gözlü petek organizer, fiyatı yirmi lira. altı adet ateşe dayanıklı cam fincan ve altı adet çini desenli bardaklık, fiyatı seksen lira. Metal şeritli kumaş kare ekmeklik, fiyatı elli lira. Seramik el işi fincan takımı, altı kişilik, fiyatı yüz lira. Çelik lüks ikili çırpıcı set, fiyatı yirmi lira.
Leke tutmaz yıkanabilir kaydırmaz mutfak halısı seksen e elli santimetre boyutunda, fiyatı altmış lira. Altılı çok amaçlı müslin örtü seti, fiyatı yüz kırk lira. Kalpli panda yastık, fiyatı yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Yıkanabilir kaymaz taban dekoratif salon, koridor ve mutfak halısı, fiyatı yetmiş lira. Siyah çefs ikili leke tutmaz kumaş mutfak önlüğü, fiyatı yetmiş lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, fiyatı yüz yirmi lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı yüz altmış lira. altı parça mutfak havlusu, fiyatı altmış lira. Çift kişilik uyku seti, fiyatı üç yüz elli lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı elliye yetmiş ebatlarında, fiyatı elli lira. Çizgi desenli kapı önü paspası, fiyatı yüz kırk lira. Pilav demleme örtüsü, fiyatı on beş lira. Mikrofiber bez on ikili, fiyatı kırk lira. Sandalye örtüsü seti altı adet, fiyatı yüz seksen lira. Altılı mutfak peşkir ve kurulama bezi, fiyatı otuz lira. Salata ve sebze kurutucu, fiyatı altmış lira. Pratik dondurma kalıbı, fiyatı yirmi beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Örümcek adam nevresim takımı, lastikli çarşaf, fiyatı yüz yetmiş lira. Çelik makarna ve mantı tenceresi, fiyatı iki yüz seksen lira. yirmi iki santimetre emaye fritöz kızartma tenceresi, fiyatı yüz elli lira. Cam demlik, fiyatı yüz doksan lira. altı parça tatlı servis kadehi, fiyatı doksan lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti, fiyatı yetmiş lira. Şarjlı mini cilt nemlendirici, fiyatı otuz lira. Philips Daily Collection siyah filtre kahve makinesi, fiyatı altı yüz lira. Sinbo yumurta haşlama cihazı, fiyatı yüz lira. Büyük boy elektrikli ızgara, fiyatı iki yüz otuz lira. Çekçekli cam silme aparatı, fiyatı kırk lira. Orta boy sevimli hayvan baskılı hurç, üçlü set, fiyatı elli beş lira. Mikrofiber manyetik bükülebilen, toz alma püskülü, fiyatı yirmi lira. Çamaşır kurutmalık, kalın borulu bir ürün, fiyatı iki yüz lira. Armut koltuk, fiyatı yüz altmış lira. Ahşap ceviz çiçeklik, fiyatı yüz seksen lira.
Altın renkli askılık, fiyatı yüz altmış lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Tezgah üstü raf, fiyatı seksen lira. Portatif sallanır sepet beşik, fiyatı üç yüz elli lira. Ahşap ayaklı, dekoratif desenli, silindir puf, fiyatı yüz kırk lira. Üçlü yuvarlak zigon sehpa, fiyatı iki yüz lira. Dekoratif ahşap kitaplık, fiyatı üç yüz elli lira. on iki adet kendinden kaşıklı, cam baharat takımı, fiyatı yüz lira. Karaca altı kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı üç yüz lira. Karaca ikili kesme tahtası, fiyatı yüz lira. İkili kek kalıbı seti, fiyatı doksan lira. Sonsuz Aşk, iki kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı seksen lira. Altılı saklama kabı, fiyatı yetmiş lira. Karıştırıcı özellikli mikser kupa, fiyatı yüz lira. Buz silindiri, terapi etkili, yüz masaj ve cilt soğutma bakım aleti, fiyatı elli lira. Portatif taşınabilir U S B şarjlı, üç yüz seksen mililitre, dört bıçaklı meyve sıkacağı ve karıştırıcı, fiyatı yüz altmış lira. Çizgili zebra çaydanlık takımı, fiyatı iki yüz yirmi lira. Çelik un eleği ve iki adet lüks çırpıcı, fiyatı yetmiş lira. Pembe renkli ütü masası, fiyatı dört yüz elli lira. Emaye kızartma tenceresi yirmi sekiz santimetre, fiyatı iki yüz elli lira. Hiji pilli led ışıklı, otomatik tuz karabiber değirmeni, fiyatı yüz yirmi lira. Sarımsak soğan saklama kabı, fiyatı yüz otuz lira. Tek kullanımlık masa örtüsü, yüze yüz yirmi santimetre ebatlarında, fiyatı seksen lira. iki adet borosilikat cam beş yüz mililitre, damlatmaz yağdanlık, fiyatı yetmiş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Tefal Manuel Rondo beş yüz mililitre kapasiteli, fiyatı iki yüz lira. Konuşan çay makinesi, fiyatı bin üç yüz lira. Karaca indüksiyon tabanlı gözleme ve krep tavası yirmi altı santimetre, fiyatı üç yüz yirmi lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.